Hainlik yaptılar, bir gülü soldurdular. Kişiliksiz gaddarlar sana nasıl kıydılar? İnsanlık mıydı bu yapılan büyük ayıp? Merhamet kalmamış bu büyük kayıp. Allah'ım sen koru insanın zulmünden, gösterme kimseye ölümü gençken. Ben bilirim cennettir senin o güzel mekanın. Gül yüzlüm hep gülsen ağlama sakın. Özge can ölmedin, kalplerdedir yerin. Günler geçse bile senin acın hep yeni.
Dostlar, bugün on iki, on bir bin beş yüz kupa olacağız. Sizi tarlamı bilseydim Mortis alardım moruk.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona.
Çok güzel değil bak burada. Hmm.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş. Sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığımı. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Senin yandığından daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan.
Yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Artı hep anlattım biliyor musun? Dedim ki dili yok bunun. Kimsesi kimi yok onun, neşesi düşü yok şunun. Dedi ki düşür omzunun eşiğinin şarkısı. Yok işte bir şey oldu. Öyle değil işte olmalı bir çözümü. Biz onca gece uykumuzu yok yere mi böldük? Acılarını çekip gözlerini silmiş insanları düşün. Paramparça düşün.
Ama dalga geçiyorlar benimle ya. Bir tutamadı Z topu.
Günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat
Bütün şey ya.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Mevcut düzen dahilinde ne aşkı.
Ya bunu yapmayacağım.
Avunduğun her şey sahte yok aslın. Geriye ne kalmış?
Ee, yıkacağım çünkü o iki yüz de bana vereceğim yıldız gücü açılsın diye.
Düşlediğim bir yaşam ve utandığım korkular var. Gönlümü vermişken hem de anlıyorken bir halkı. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını.
Ee, bir defa ben evet bunu seçiyorum.
Açlı karnına yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız.
Kaybederiz karından kalırız.
Kocaman bir sofra düşün.
Mahallenin ortasında yedi yüz altmış beş milyon insanın arasında. <laughs> Hesap hadi. Buram bu on bir bin beş yüz olacağım ben. Oynana goynay. Larnana goynay. Ben seni öldürmeden gitmem bro.
Яркий солнечный закат он освещал морской прибой, и мне б за ним бы наблюдать, но ты влюбилась в меня, стой.
Lan! Rakibe yesi gelmiş hiç haberim de olmuyor be.
Что нашла во мне, скажи, ведь нету даже ни гроша.
Böyle atsam ne yaparsın?
Да вон, смотри, карман зашит, я сам в душе словно дитя. Фонари горят, как алый небосвод, но эти корабли плывут домой обратно в порт. Воздуха глотни, смотри за горизонт, а я все не пойму, зачем нам это все. На желтой футболке все на осколки.
Ой, да на кой нам барная стойка, соль на лимоне с Балтикой тройкой. Ой, да на кой нам шрам от заколки на желтой футболке, стекол осколки.
Aha. Amına koyayım koymadı lan e. Temelli oynuyor şu oyunu. Hile abi, hile, resmen hile ya. Abi bırak alsınlar ya. Zaten otuzluk ki ha. Yap. Siktir be. Ama neyse biraz şansımız belki var olar.
Слезы у гюрзы на надетой маске за прямую правду. Слезы у гюрзы на надетой маске за прямую правду.
Öldürün şunu ya.
Я вгоняю в краску мир, сука, реальный, но нет в нем сказки. Классика по жанру, самолет бумажный.
Hadi onu alın. Hadi üç bin cana indirsek onu alırız. Abi yenildik ki ya. Öf. Abi yenildik maçı. Ne yapalım yani, yenildik ya. Adamlar çok güçlü ya. Dostlar bir defa ben tik almak istiyorum. Bir dakika ya. Mahnı bağla ya. Özümüz oynayalım ya bro. Ben danışmayanı daha güzel okuyorum nedense. Hadi bakalım. Portföy on iki. Bunu yiyeceğiz on ikide. Oo, öldük ya. Dostlar maçı kazandık. Çevirmeyi başardım. Öf, öf. Son gücden çevirdim ya. Abi hökman üç dəfə birinci olmalıyam. Onun üçün də ben Yesin seçmek istiyorum. Çünkü Yesin'in aksesuarı geçen dəfə çıxdı bana. Colt aksesuarı çıxmış, heç haberim yoktu. Of hadi ya, hadi hadi. Yakında on iki bin olmanın e, olacağımız video da gelecek. Merak etmeyin. Allah şunu. Yap lan şuraya. Tak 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 diye gelmiyor daymıyor. Brom gelmiyor, brom gelmiyor. Abi yok ya. Bu maçı yüzde yüz yenildik ki biz ya. Öf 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 öf. Brom siktir git. Siktir lan. Yürü git abi, alın işte şunu. Bas lan şunu.
Abi bizde otuz faiz, onlarda seksen sekiz faiz. Dalga mı geçiyor? Maç çeviremeyiz ki. Alın şunu, alın. Helal ki tamam, maç çevirmeyi başarabiliriz. Hadi hadi çevir çevir, maçı çevirmeliyiz. No, bunu yapamazsın. Bunu yapmana izin veremem bro. Bro affedersin ama bunu yapmana izin veremem bro. Şunu şuraya atarım. Ultimi de basarım. Ha, ne yapacaksınız? Ne yapacağım bro? Ne yapacağım bro? Bro ne yapacaksın? Hadi şimdi yapmaya zamanı. Evet. Bok gibi oynuyoruz ya. Kaç oldu? sekiz kupa daha geliyor ve çok az kaldı. İnanmıyorum. Ben Tick'ini almak istiyorum. Tick'ine kafa deresi mi? Aa, burada birinci olmalıyım. O yüzden de ben burada Tick seçmek istiyorum. Biliyor musunuz neden? Çünkü Tick yukarıdan atıyor. Ama karşımıza Shelly, Surge ya da bilmiyorum işte Gale falan çıkarsa Mart oldum yani, nasıl diyeyim yani işte Mart olduk. Bir defa benim tek başıma almıştım bütün oyunu. İkinci hesabım bak bak Tick aldı da, gördün mü? Buram işi biliyorsun ki. İşi biliyorsun ki. Ama baba affetmez buram, baba affetmez. Babam ne der? Affetmez. Baba affetmez sanki. Buram ya öf ya, Shelly de gelmez ki karşıma ya. Dedim işte karşıma Shelly gelirse uduzduk. Adamın dört yükü varmış ya. Hadi bakalım dostlar. Bir saniye benim ev... Tamam şimdi geldim şimdi bakalım. Bunu şuraya atarım ben. Atazan ki. Bu affetmezsen ki. Hadi. Şunu şuraya atan ki. Atan ki. Şu ultimi şuraya atan ki. Atan ki. Atan ki. Atan ki. Seni de şuraya alan z. Alan z. Alan z. Atan z. Atan z. Atan z. Ne yapacağım bro? Ne yapacağım bro? Ne yapacağım? Bro ne yapacağım? <coughs> Abi. Hadi be. Kaç kupa oldu? Oo, hükmen birinci olmalıyım. O yüzden birinci olacak karakteri alıyorum. Kim mi o? Carl tabii ki de. Carl alacağım. Eğer birinci olursam son bu maçta saymazsam son bir maçım kaldı. Son bir maçımdan sonra bir bin beş yüz kupa oldu.
Oy nana goynay. Aslında bu Karl'ın əsas hiləsi budur, baxın. Bax bax belə, bax belə. Duvardan sekiyor geliyor. Dart. Shelly mahvoldun sanki. Shelly mahvolacak sanki. Seni şuradan alacağım ki. Yapamaz sanki. Ne yapacağım bro? Ne yapacağım? Bak, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Öldün ki sen. Cırt cır cırt. No. Ama yakında, çok yakında. Bir dakika bro. Bro ben bunu alacağım ki. Of abi. Ne yapmış bro bu? Hoppa. Dur dur. Hmm. Yapamadım brom. Yapamadım brom. Brom yapamadım. Brom gel buraya. Max koymuş bir de ismini. Mal ya. Mel ne yapıyorsun? Brom ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? Ya abi durun ya, bir durun ya. E, kaç kupa aldım? altı kupa mı? Kaç oldu? Oo. Onunla ben şey yapayım ya. Son bir maç kaldı. Bu maçta e, doksan dört olursa hökmen yine üçüncü olmalıyım. Evet, üçüncü, üçüncü, üçüncü olmalıyım. Üçüncü. Ya da